Yükseldi. Evet. Ne var ki Yunus Rabbin huzurundan taş Tarşiş'e kaçmaya kalkıştı. Yafa'ya inip Tarşiş'e giden bir gemi buldu. Ücretini ödeyip gemiye bindi. Rab'den uzaklaşmak için Tarşiş'e doğru yola çıktı. Yolda Rab şiddetli bir rüzgar gönderdi. Denize öyle bir fırtına koptu ki gemi neredeyse parçalanacaktı. Gemiciler korkuya kapıldı. Her biri kendi ilahına yalvarmaya başladı. Gemiyi hafifletmek için yüklerini de e, yüklerini denize attılar. Yunus ise teknenin ambarına inmiş, yatıp derin bir uykuya dalmıştı. Gemi kaptanı Yunus'un yanına gidip "Hey, nasıl uyuyorsun sen?" dedi. "Kalk, Tanrı'ya, Tanrı'na yalvar. Belki halimize görür de yok olmayız." Sonra denizciler birbirlerine "Gelin" dedi, "kura çekelim" dediler. "Bakalım bu bela kimin yüzünden başımıza geldi." Kura çektiler, kura Yunus'a düştü. Bunun üzerine Yunus'a şöyle "Söyle bize" dediler. "Bu bela kimin yüzünden başımıza geldi? Ne iş yapıyorsun sen? Nereden geliyorsun? Nerelisin? Hangi halka mensupsun?" Evet, sorgu sual yaptılar. Ve Yunus İbra, İbraniyim diye karşılık verdi. Denizi ve karayı yaratan göklerin tanrısı Rabbe taparım. Denizciler bu yanıt karşısında dehşete düştüler. Neden yaptın bunu diye sordular. Yunus'un Rab'den uzaklaşmak için kaçtığını biliyorlardı. Evet, daha önce onlara anlatmıştı. Deniz gittikçe kuduruyordu. Yunus da denizin dinmesi için sana ne yapmalıyım diye sordular. Yunus beni kaldırıp denize atın <laughs> diye yanıtladı. O zaman sular durur, durulur. Çünkü biliyorum bu şiddetli fırtınaya benim yüzümden yakalandınız. Denizciler karaya dönmek için küreklere asıldılar. Ama başaramadılar. Çünkü deniz gittikçe kuduruyordu. Rabbe seslenerek "Ya Rab, yalvarıyoruz" dediler. "Bu adamın canı yüzünden yok olmayalım. Suçsuz bir adamın ölümünden bizi sorumlu tutma. Çünkü sen kendi isteğini yaptın. Ya Rab." Sonra Yunus'u kaldırıp denize attılar. Kuduran deniz sakinleşti. Bu olaydan ötürü denizciler Rab'den öyle korktular ki ona kurban sundular. Adaklar adadılar. Bu arada Rab Yunus'u yutacak büyük bir balık sağladı. Yunus üç gün üç gece o balığın karnında kaldı. Evet. İşte bizim hayatımızda, bizim hayatımızda aynen bu Yunus'ta olduğu gibi bazen biz de Tanrı'dan kaçıyoruz. Kaçıyoruz. İmanlar için söylüyorum bunu. Yani imanlı olmayanlar için değil. Çünkü imanlı olmayanlar zaten Tanrı'yı bulmamışlar ki Tanrı'dan kaçsınlar. Ama imanlı olanlar maalesef imanlı oldukları halde Tanrı'dan kaçıyorlar. Tanrı'dan kaçıp nereye gidiyorlar? Tanrı'dan kaçıp Tanrı olmayan, Tanrıları, Tanrı'yı da bulamamış insanların arasına sığınıyorlar. İşte oraya gittiklerinde işte orada şeytan bu sefer orada ona hücum ediyor. Orada ona hücum edince diğer insanlar zaten Tanrı'yı bulmamışlar ve şaşkın bir vaziyette yaşadıklarına göre şeytan hem o insanlara hem de o kaçan vatandaşa zararlar vermeye, daha büyük zararlar vermeye başlıyor. Ve o zaman işte o kaçtığınız topluluk neresiyse onlar başlıyorlar sizle uğraşmaya. O yüzden de sizler de işte eğer ki şey yaptığınızda, yani Tanrı'dan kaçtığınızda yine tekrar Tanrı'ya geri döneceğinizi unutmayın. Tekrar Tanrı'ya geri döneceğinizi unutmayın. O yüzden de Tanrı'dan kaçmak yerine Tanrı'ya sığının. Bir probleminiz varsa bunu Tanrı'yla paylaşın. Tanrı'ya sorun, Tanrı size yolu gösterecek. Ama Tanrı'dan kaçmak olmaz. Eğer Tanrı'dan kaçarsanız sizi yok ederler. Sizi yok etmeye çalışırlar. Çünkü şeytan Tanrı'dan kaçanların Tanrı'dan kaçanların peşinde olandır. O yüzden Tanrı'dan kaçtığınızda şeytan sizin peşinize düşmüş demektir. Ve ondan sonra da artık ne yapacaksınız, ne yapacağınızı bilemezsiniz. Bu yüzden de ben her insanlara şunu söylüyorum. Kardeşim, sen Tanrı'yı hazır bulmuşsun. Niye kaçıyorsun? Neden kaçıyorsun? Niye kaçıyor söyleyeyim size. Söyleyeyim. Şimdi burada Yunus Tanrı'nın buyruğundan kaçtı değil mi? Tanrı'nın buyruğundan kaçtı. Peki imanlı neden kaçıyor? Bizim şimdiki imanlar. Ondalık ver, ondalık vermesin diye kaçıyor. Dua et, dua etmesin diye kaçıyor. Pazar günleri kiliseye gel, kiliseye gelmesin.